Neredesin Altan? Sola mı geçti? Ne yaptın?
Evet, orada.
Ah canım benim.
Canım.
Hii, güzeller güzeli. Ay.
İyi.
Aman çıkardığı seslere bak. Çekin çekin. Anam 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 anam. Ay suratını yerim senin. Ay senin suratını yerim. Ah, ah, ah. Dur ya yatıyorum.
Gel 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 gel.
Neymiş? Gel gel gel. Alttan geçiyor öbür tarafa. Şurada şimdi.
Ay çok şeker.
Ay çok tatlı ya.
Bize de atın.
Canım. Hop bak. <laughs>
Şimdilik biz dörtlü bir e, kayıkta çıkıyoruz. Dört kişi birden senkronize olmayı, zaman ayarlamasını yapmayı, işte denizi tanımayı, kürek sporunu tanımayı çalışırken bugün galiba yedinci ya da sekizinci çıkışımızdı. Harika bir sürprizle karşılaştık. Bir yunus bize geldi, kayığın altından geçti, sonra bir daha geçti. Ondan sonra çıkıp çıkıp her bir küreye tek tek, dört çift küreye tek tek burnuyla vura vura bizimle oyun oynamak istedi. Harika bir sürpriz oldu gerçekten. Kulübe de teşekkür ediyorum. Gerçekten özverili ve şey, hani başlangıçları hep zor olur bu gibi faaliyetlerin. Ayvalık çok zengin bana göre deniz açısından. Yani denizler, belki denizin altı, ben dalış da yapıyorum. Çok zengin bir doğası var, yapısı var. Açık denizde kürek çekmeye kıyasla çok daha keyifli. Çünkü işte dağlar, tepeler, adalar, yarımadalar, tarihi eserlerin kalıntıları harika bir eğitimde oluyor bizler için.